Cinlerden olan iblis Allah'ın kudretini bilmesine rağmen neden bile bile isyan etti şeklinde soru geldi. Aslında cevap e, çok basit. Yine her zamanki gibi cevap Kur'an'ın içerisinde. Kur'an'da insan ve cinler yaratılış bakımından fıtrat olarak çok benzer. İradeye sahip varlıklar, öz olarak da e, bizlerden çok farkları da yok. Sadece bizden önce yaratılmış ve ilim bilim yönünden biz dünya insanlarından çok ileride bir toplum. Gelelim konumuza. Adem Resul Rab emir vermesine rağmen yasak meyveyi neden yedi? Musa Resul'ün kavmi onlarca mucize görmesine rağmen Musa peygamber kısa bir süre ayrılır ayrılmaz kavmi neden buzağa tapmaya başladı? İsa Resul'ün onlarca mucize göstermesine rağmen neden toplumu tarafından öldürülmek istendi? Yani örnekler bitmiyor. Bu bir tercih meselesidir ve dünyalı insanlar da başka uzaylı toplumlar da doğru ya da yanlış seçimler yapabilirler. Her kötü insan şeytana da dönüşebilir ve Kur'an'da dendiği gibi Yusuf suresinde buyurulduğu üzere şüphesiz ki ilahımız insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Fakat onlar kendilerine zulmederler. Aynen bu ayette olduğu gibi selametle kalın.